Genel olarak insanın bir haftası pazartesi, perşembe, iş, okul, cuma, cumartesi, eğlenme, takılmaca, pazarda yatış şeklinde geçer. Bu kısa döngüden insanın hayatının ortalama 4000 tane sığar. Benimkinin de 2716 haftası kaldı. Bu kitapta ise bu 4000 haftada insanların neden kabullenmeyip koşturduğunu ve müzdarip bir hayat yaşamamak için ipuçlarından bahsediyor. Şimdi zaten herkesin hayatı kötüdür. Kimsenin hayatı istediği düzeyde gitmez. Her zaman bir engel çıkar. Bu kitapta ilk bahsettiği şey de, ya da ben kitapta bahsettiği demeyeyim de sanki kendi görüşümmüş gibi anlatayım. Sen elinden geleni yap, önlemini al ve akışına bırak. Çünkü hayatta her şeyi kontrol edemeyiz. Zaten akışına bırakmama nedenimiz de bazı şeyleri kaçırmama isteğimiz. Aslında bunun tam tersi. Bazı şeyler kaçırılınca bazı şeylerin değeri artar. Kaçıracağımızı bildiğimizde, yani hayatın kısıtlı olduğunu artık kabullendiğimizde tamamen özgür oluruz. Çünkü kısıtlı bir zamanımız var ve bu kısıtlı zamanı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışırız. Öteki tarafta da bu kısıtlı zamana karşı gelmeye çalışanlar var. Bunu bir otobüs seferine binen insanlar gibi düşünebiliriz. Otobüsün seferi hep şehrin merkezinden başlar ama ilerledikçe başka yerlere sapar. Ama sen daha şehrin merkezindeyken of bu istediğim yere gitmiyor diye inersen nereye gittiğini göremezsin. O yüzden otobüste kalmaya devam edebilirsin. Tekrar hatırlatayım, bu metaforda olduğu gibi bütün hepsi yazarın yazdığı şeyler. Ben en iyisi yazar ağzından değil de kendi ağzından devam edeyim. Ayrıca yazar kitapta diyor ki boş zamanlar, yani bir yapılacaklar listesinde bir tane daha checklist atayım diye bir şey değil. Yani hayat acele etmemizi gerektiren bir şey değil. Ve zaten aceleyle yaptığımız, sırf yapmış olmak için yaptığımız şeyler kötü sonuçları. Yani bunu siz de tecrübe etmişsinizdir. Yazar burada da başka bir kitabı övüyor. O kitap bu kitapta da konuyu başka bir yerden alıyor. Hiçbir şeyin sıkıcı olmadığını, yeterince odaklanamadığımızdan bahsediyor. Yine konu odağa geliyor. Yani konunu sevmediğimiz bir şey bile olsa odaklanmamız gerektiğinden bahsediyor. Ki eğer önemli bir şeye odaklanıp zorluyorsak kendimizi, bir taşla iki kuş. Hem pratik yapıyoruz hem de önemli bir şey öğrenmeye çalışıyoruz. Ve bu kitap zaten 100 yıl önce yazılmış bir kitap. Genel olarak bahsettiği konu 8 saatlik workday'den sonra kalan 8 saati insanlar değerlendirmiyor. Bir hafta içini workday diye sayıyor. Aslında bir 8 saat, aslında bir günümüz daha var. Bugünü de daha efektif değerlendirebiliriz. Çünkü dikkatsiz geçiren 2 saat, sadece o 2 saatimiz boşa gitmiyor. Başka saatlerimize de etki ediyor. Beynimizi bulandırıyor. Ve benim için en değerli kısım da beynin kaslar gibi olmadığını ve sadece bakış açımızı, yani odağımızı değiştirmemiz gerektiğinden bahsediyor. Bütün gün çalıştın, sonra eve geldiğinde oh ben bir dinleneyim. Evet, fiziksel olarak yorulmuş olabilirsin, dinlenirsin ama zihinsel olarak yorulmak diye bir şey olmadığından, genelde sadece yaptığın işi değiştirmen gerektiğinden, sıkıldığından. Bu sıkılmamak için de sürekli değil tabii ki de belirli konularda başka tarafa bakmaktan bahsediyor. Ve bir insanın ileriye dönük kendini geliştirmediği bir yaşam tarzında boşa yaşadığından, bu kalan 8 saatte dolu dolu geçirmesinden bahsediyor. Ve yarın yaparım, hafta yaparım gibi değil, başlamanın bir zamanı olmadığı, hemen şu an başlamamız gerektiğini söylüyor.
Ben bu kitapları açıklıyorum ama genel olarak sizin beyninizde biraz tortusu kalır sadece. Cidden biraz da olsa dikkatinizi çeken bir kitap varsa okumanızı tavsiye ederim. Tabi tavsiye edeceğim çöplerin dışında onları ayrıca geçeceğim. Bakalım sıradaki video ne olacak? Just do it. Do it.